Sen bulamıyorsun. Aha bak. Ha bak bunun iki yanındaki senin gerçek hayattaki halin.
Arkadaşlarınız doğru seçin. <clears throat> Şimdi ben Roblox'u gram bilmiyorum. En son geçen sene Squid Game oynamıştık.
Aşkın boynuzlamsam hissederim, merak etme.
Dağlar Kızı Reyhan bu ne ya?
Hayır hayır Wednesday bu çarşamba.
Yani.
Kafan dışarı çıkıyor.
<laughs>
Niye öyle diyorsun ki yani? Ha tam senlik. Harika. Aa bak dur. Dur seni buldum. Bak mavili. İkinci sırada mavili.
Hangisi?
En üstten ikinci sırada mavili.
Aa, Titanic. Bugün neden burada olduğumu bilmiyorum ama Roblox oynayacağız. Çocuğum... Aa, çocuğum yok. Lan! Bir dakika. Aa! <laughs> Bugün Roblox'ta böyle saçma bir şey oynayacağız. Gelsene buraya. Nasıl koşuluyor Mert? <laughs> Kaçma, gel buraya. Bu ne? <laughs> Ya benim bebeğimin niye bıyığı var? Bir dakika, benim teen falan, ben harbi bayağı bebek bakıyor sanıyorum. Welcome to nursery. Diyor ki seni şey yapacağız diyor.
Ben hayvan değilim. Sağdan gideceğiz. Sağdan gideceğiz.
Soldan yönlendiriyor.
Sağdan gideceğiz. Sağa dön be kadın.
<laughs> Sağa dön be kadın.
Kadın sağa dön kadın.
Ay bu sıçıyor. Alo. Anla, yardım et bacım. Go go gaga.
Criminal offensive side eye.
Ya ne gugu gagası ne? Ya hayır istemiyorum. Çocuğuma bir şey yapın. <laughs> Doktor kalp. Ya bu ne?
Konuş doktor kalple.
Organ şey, doktor hanım mısınız? Bey misiniz? Şunu bir, evet, iyileştirin benim.
Köpek suyu o. Ben köpek suyu değil içmek istemiyorum.
Ha. İçsene ya.
Yavrucuğum beni, anacığım beni yemek götürür müsün? Ben açım. Anacığım. Müzeye gelmedik anacığım.
Post teen. Bu ne? Bu ne? Ay yemek yer kantin. Oğlum bir bildiğim var, kantine getirdim seni.
Allah razı olsun anacığım.
Aa, atladı üstümden. Ye. Ya çok güzel.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Özgürlük.
<laughs>
Lan bırak. Lan bırak.
Gel.
Sal beni.
You are fucking, you are fucking, you fucking, fucking you bloody.
Lan sal beni. İmdat!
Dur gözümden <laughs> yaş geldi. Ya ben eve gidiyorum ama elbet gelir zaten.
Yalancı. Yalancı. Evim nerede, benim evimi kaybettim.
Geri zekalı anime kızı! Yatağını nasıl kaybedebilirsin?
<laughs>
Orada. Lan! Sal beni!
Ya bebek kilidi yok mu ya?
Tasmalayamazsın beni.
Ben eve gidiyorum ya. Yeter ya, çocukla mı uğraşacağım bu yaştan sonra? Allah Allah. Peşinde koşturuyor falan. Ne geliyorsun lan? Ben seni evden kovmadım mı? Kalkamıyorum da. Ben seni dövebiliyor muyum?
Yok, ağla. Ağla.
Al sandviç.
Ağlamakta özgürsün anacığım. Ay vallahi enayi.
<laughs> Ya anasını enayi var ya. Bak çocuğum birazcık atıştık, birazcık kaçıştık. Olabilir bu her anne çocuk arasında. Şimdi bak ne yapıyorsun?
He.
Gel buraya. Şimdi sana manikür pedikür yaptıracağım.
Of. Oh.
Ben de o sıra tırnaklarımı yaptıracağım. La gelsin biri tırnağımı yapsın.
Taylor Swift var şu an yanımızda.
Nerede?
Bak karşımda Taylor Swift'in yanında Real yazıyor. <laughs>
What? <laughs>
Ben hala yatıyorum ha.
Oha, gerçek Taylor Swift.
God damn.
Dans edebildim az önce. Nasıl yaptım lan ben onu? Kendime basınca oldu.
Bu ne? Sims mi bu?
O bu.
Çocuk da yaparım kariyerde.
<laughs>
Bura çok kötü. Ben beğenmedim. Puanım 1. Her şeyi kendim yap.
Pirinç pilavında pirinç olduğu için beğenmedim ben.
Evet. Nasıl pirinç pilavı? Yüzebiliyoruz mu? Yüzebiliyoruz mu? Yüzebiliyor muyuz?
Hayır. Beni...
İyi iyi serinledik. Hava çok sıcaktı.
Çocuk katili.
Abi bu nasıl çocuk? Babası nerede bunun ya?
İmdat! Babam süt almaya gitti, gelmedi.
Oğlum mal mısın? Baban süt almaya tabii ki gitti. Ama 5 dakika sonra geldi. Çok fazla Euphoria izliyorsun. Kendine gel. I'm thirsty diyor. Bok iç. Al suya soktum seni. Ya sıçarım böyle işe.
Çok...
Ne oluyor la?
Aa, karnım ağrıyor. Aa, karnım ağrıyor.
Ah araba çarptı lan.
Oh.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Mert?
Hı hı.
Bugün Mert'le Roblox oynayalım. Ya gel buraya ya. Nerede bu ya? Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Boğuldu boğuldu. Sen nasıl annesin?
Bu elimdeki şeyi izlediğiniz için çok <laughs> Evet, yarım saatlik uğraştan sonra çocuğumu tekrar almış bulunmaktayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz aşağıdan belirtin. Bence komik oldu. Eğlendik biz. Yani videoda kırptığım kısımları da <laughs> düşünürsek. Aa benim çocuğum gaymiş. Bir dakika. Şurasında şey var. Aa!
<laughs> Dolaptan çıktım.
Senin çocuğunun bıyığı var.
Benim çocuğum gay!
Ben senin kanınım, beni reddetme. <laughs>
Tamam, bir sonraki videoda görüşürüz. Başka öneriler varsa yazın.
Sen dur.
Çok çabuk büyüyorlar.